Bakın bu bizde vardı eskiden. Şöyle hala da evler, bazı evlerde var da. Şöyle. Hı hı. Bunu da zamanında gördük. Şöyle. Eskiden çalışırdı. Şu basardık. Çok hoşuma giderdi ama çalışıyor mu acaba? Normalde kullanmamak lazım ama şöyle bastığınızda gidip geliyor ama çok eski olduğu için böyle şey yapmak istemiyorum. Oldu da kırarım mararım. Ay, çok güzel. Ha, şuraya bakın, merdaneler falan. En küçüğünden en büyüğüne. Bakalım. Kimler gelmiş, kimler geçmiş. Oo.